Arkadaşlar merhaba. Bu en son yaptığımız Buda figürlü tankın içinde önceki akvaryumda kerevit yavruları vardı. Hatta yakalamak için sizden taktik istemiştim. Bilgi amaçlı. Tek tek hepsini toplamıştım. Şu kepçe içine yem koyarak şu yuvarlak karides kepçesiyle bayağı uğraştırmıştı ama tankı bozduğumuz için bir sıkıntı olmamıştı. Yani bozulan tanktaki şey yakalamak daha basit oluyor. İçi dağıldığı zaman bir sıkıntı olmuyor. Zaten tankı bozacağız. Ama bu dolu tankların içinde bir şey yakalamak çok zor mesela bitkili tanklarda. Balık yakalamak, karides yakalamak ya da kerevit yakalamak. Şimdi ben bir kısmını karides tankına, küçük tanka koymuştum yavru kerevitlerin. Bir kısmını da şu denemek için Java Moss'u tuttuğum yuvarlak kavanozda tutmuştum. Şimdi bunun içinde kerevit yavruları var. Bunların hepsini bu oturmuş artık Asya temalı tankın içine koyacağız. Bunun içinde zaten videoyu çekerken de söylediğim gibi bir tek lepistesler var. Bir de kerevit yavrularıyla anne kerevitler var. Yani damızlıklarla yavrular var. Şöyle yapıyorum. Şu tankta en küçük yavrular var. Bu tankta da damızlık ve damızlık altı. Yani boylandırma tankı yaptım bunu. Buraya hiç koymuyorum. Burada çünkü guramiler yiyebilirler. Güvenemiyorum. Guramiler biraz orta boylu balıklar. Yani ne onlar ya da emberler falan bir şey yapmıyor pek ama mesela lepistesler de aslında yiyebilir ama çok bir etkisi olmaz. Buradaki yavrular artık çünkü büyüdü. Neredeyse tırnağım kadar varlar yani. Şöyle tırnağımın ucu kadar varlar. Şimdi videoya başlayalım. Bir kaba içindeki yeşilliği alacağım. Çünkü bu mos bayağı karışmış, içinde sarmış. Şu derin kaba da kerevitleri dökeceğim bu kaba, pembe olana. Dediğim gibi bu fanusta ben güneş ışığında direkt doğal ışıkta mosu tutuyorum. Yani lazım olursa diye. Parça parça böldüklerimi böyle tutuyorum.
Tekrardan kerevitleri buradan naklettikten sonra mosu tekrardan içine koyacağım. Bir de temizleyeceğim. Bayağıdır bakmadım çünkü. Fanus da olsa içindeki canlıları en iyi şekilde büyütmemiz lazım. Bakın parça parça mos. Bu arada kerevitler içinde gidebilir. Ona dikkat ediyorum. Şöyle göstereyim size mosları. Bayağı sağlıklı moslar. Şu büyük parçada belki içinde olabilir. Onu burada sallıyorum. Bunun içi boş çünkü şu an. Çıkmadı. En son gene bakacağım zaten aralarında. Bir de bu fanusta şey de var. Ramson salyangozu da var. Ben bir de Ramson salyangozu üretiyorum. Çünkü kerevitlere canlı bitki demişim. Canlı yem olarak araştırmıştım. Şey veriyorum. Salyangoz. Ramsonları çok güzel yiyorlar. Bakalım görebilecek miyiz? Evet, fanusun içi. Evet, bakın uçuyor şurada bir tanesi. Yani bu suyu komple dökeceğim. Bakın uçuyorlar. Sallayınca içinde. Şu uçanlar kerevit yavrusu. Bismillah. Ne var ne yok döktüm komple. Buradan tek tek kepçeyle alacağım onları. Aynı ana tanktan topladığım gibi. Hiç fire vermeden almaya çalışacağım. Fanus boşaldı. Şu an boş. Şöyle yukarıdan bakıyorum. Evet. Bayağı varlar. Bir 10 tane var. Bakayım gösterebilecek miyim? Su dökülecek.
Evet, şimdi bunları boylandırma tankına alacağım. Bu su üstündeki bitkiler pisti ya bunlar. Bunlar amonyağı çektiği için kullanıyorum ben. Su üstü bitkisi. Seviyorum da, güzel duruyor ama bu tür çok çabuk ürüyor. Yani ben 3-4 tane mi almıştım. Guppy Center'dan almıştım galiba. Tam hatırlamıyorum şimdi. Yok pardon. Atakan Pet Shop'tan almıştık. Çok fazla üredi. Attığım da oldu yani. Çürüyenlerin hepsini atıyorum. Hiç acımıyorum yani. Çok fazla çoğalıyor çünkü zaten. Evet, burada daha minikler de var. Daha büyükler de var. Yani zaten her canlı aynı yaşamadığı için, aynı şekilde büyümediği için aslında aynı şeylerle besleniyorlar ama çok tatlı duruyorlar şu an minik minik. Bakın içinde. Evet, 4 tane var burada. Bismillah. Bunlar artık Lepistesler bir şey yapacağını sanmıyorum. Evet arkadaşlar. Kerevitleri naklettikten sonra cam kavanozdan kalan bakın Ramshorn salyangozları. Onları şimdi ezeceğim. Çünkü kabuğunun içini yiyemiyorlar ama ezince çok güzel parçalıyorlar kerevitler. Şu an evet arkadaşlar, temizlikten sonra kalan Ramshorn salyangozlarını şimdi canlı yem olarak kerevitlere vereceğim. Kerevitleri transfer ettik. Bakın bu cımbızın dibiyle şöyle kırıyorum. Sesi duyacaksınız zaten. Bu cırt diyen ses o kabuğundan gelen ses. Evet, kabukları kırdım.
Bakın içindeki sulara aktı. Yani bu canilik gibi görmeyin. Millet bunu alıp çöpe atıyor, tuvalete döküyor. Ben değerlendiriyorum. Canlı yem olarak veriyorum hayvanlarıma. Çünkü bu canlı çok çabuk ürüyor. Artık yani ya toplayıp çöpe atacaksın ya katil salyangoz Helena koyacaksın içine. Ama ben bunları değerlendiriyorum ve bu şekilde canlı yem olarak atıyorum içine. Hapur hapur da yiyorlar. Tavsiye ederim. Yani kerevit besleyenler arkadaşlar bilmiyorsa canlı yem olarak 10 numara Nerita salyangozu çok bence ideal yem. Bu sefer hepsini buraya atacağım. Zaten çoğunluk burada popülasyon. Küçüklü büyüklü atıyorum. Bazen tabi lepistesler de salça oluyor ama şimdi birazdan zaten bunun kokusunu alacaklar ve kerevitler büyüklü küçüklü yeme çullanacaklar. Bakın şurada bir tane var. Bu ikinci batım yavrularımdan. Bu fanustan içine attıklarımdan yakalayamadım şu an çekmek için. Onlar bayağı küçüktü. Şimdi size yakalayabilirsem, evet şurada bir tane var. Kerevit yavrularımı gösteriyorum. Bakın. Karidesler de burada. Rili karides bunlar. Pardon, rili değil. Kiraz karides. Ama benimkiler kırma. Zaten kirazlar kırma tür olarak. Bayağı orman gibi oldu bunun içi. Şu arkada damızlık anne var. Bilmiyorum gösterebiliyor muyum? Çok bitki var. O yüzden bakın şu arkada. Bakalım yakınlarda yakalayabilecek miyiz bebeklerden?
İçine ilk koyduğumda ön tarafta vardı ama hepsi tabi yerini bulmuş, kaçmış. Bütün deliklere giriyorlar. Bir de kerevitler kendi yuvasını yapmayı seven canlılar. Toprağı kaldırabiliyorsa taşların aralarına yuva yapıyor. Burada da bir sürü kaya olduğu için doğal olarak. Evet, bakın bir tane şurada yakaladım. Bu ilk batım yavrularımdan. Bu şu an üreme boyuna gelmiş. Bakın gidiyor. Anneleri bunun iki katı. Şurada gene karides var. Ha, bu tank bence ilkinden daha güzel oldu. Arkadaşlar bana niye bozuyorsun abi? Akvaryumun çok güzel falan dediler de. Ya bence bu da figür çok aklıma iyi geldi ve becerdiğimi düşünüyorum. Bu mangrovlardan yaptığım tasarımın üstü de yavaş yavaş kendine gelmeye başladı. Bakın filiz vermiş hep Java mosslar. Tabi ölenler oldu. Ya, o oluyor zaten. Çünkü bir hayvan, bir canlıyı, bir bitki de olsa kurulu yerinden bozup başka yere alıyoruz. Onun adaptasyon süreci oluyor doğal olarak. O yüzden fireler olur yani. Ama ben yani sonuçtan memnunum. Sadece tek sıkıntı maddiyattan dolayı şu tankın, şu 30-30'luk küp akvaryumun full ultra clear, yani şunun gibi rodajlı full ultra clear olması çok iyi olurdu. Şuradan silikonlar gözüküyor, görüyorsunuz. Sağlık olsun. Parayı bulunca onları da yapacağım. Sıkıntı yok. Şimdilik böyle. Elimizdeki malzemeyle en iyisi bu. Biraz daha uğraşacağım. Bakalım küçüklerden, evet bakın bu ikinci batım yavrum. Görüyorsunuz şu an. Demin gösterdiğim daha büyüktü. O birinciydi. Bu ikinci. Yani kerevit üretimi çok aslında zor bir şey değil ama çok çeşit bakamıyorsunuz içinde yani. Yavru almak istiyorsanız çok böyle ağzı büyük balık olmayacak. Beta mesela gurami, beta, ciklet türleri olmaz. Yerler. Ama lepistes çok bir şey yapmaz. Bir de çok full bitkili olduğu zaman böyle saklanacak yeri çok oluyor. Bir de bunlar yüzen canlı olmadığı için dipte geziyorlar genelde. Tırmanan canlılar. Yakalayamaz yani bunu. Biraz zor. Ama mesela lepistesler kendi yavrularını çok yiyor. Ben çok gördüm.
Bundan 200 sene önceki shallow tankımda, gölet tankımda bu Sismos cihazı vardı hatta üstünde. Yüksek değildi, enine bir tanktı. Onda mesela lepisteslerim çok güzel üremişti. Enine uzun bir tanktı o. O duruyor aşağıda kömürlükte ama bilmiyorum ben, yani o tarz değil de yani böyle yüksek akvaryum daha görünüş olarak önden bakınca daha hoş duruyor. Muhtemelen şuraya şu kahverengi antika sehpanın üstüne, onun boyu 70 santim, 70'e 40, yani 60'a 40'lık bir akvaryum alacağım. Öyle düşünüyorum. Oraya da işte aklımdaki Iwogime'yi kurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Elimde kaya da var. Yani dekor kayası var elimde de güzel. Pahalı pahalı kayalar var. Eski tanklarımdan bozduğum. Onlar da kömürlükte duruyor. Evet. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.